Merhaba, kanalıma ve videolarıma hoş geldiniz. Umarım çok iyisinizdir. Aklımdaki kişi ne hissediyor, ne düşünüyor? Kartlarımızı karıştırdık ve açılıma başlıyoruz. Evet arkadaşlar, aklımızdaki kişi ne hissediyor, ne düşünüyor? Tam merkezde yıkılan kule çıktı. Yıkılan kulede bir şeylerin yıkılacağını anlatır. Manevi yönden bir kalp kırıklığını anlatabileceği gibi yıkılan kule der ki bu minareden at gibi yüzlerce binlerce kişi düştü, sen mi düşmeyeceksin? Ve maddi olarak büyük yıkımların yaşanacağını da anlatır. Bazen maddi kayıpları, bazen iflası anlatır arkadaşlar. Ve burada imparator kartıyla kendini bir imparator olarak gören bu kişinin maddi olarak kayıplar vereceğini de anlatır. Gücü, kuvveti çok seven bu aklımızdaki kişinin büyük yıkımlar kaybedeceğini, özellikle güç kaybedeceğini de anlatır. Ve burada da bir imparatoriçe var arkadaşlar. Şimdi imparatoriçe kendi bolluğunda, kendi bereketinde biridir arkadaşlar. Ve buradaki imparatoriçe bazen de anne olabilir ama bazen olmayabilir de. Şimdi bazı durumlarda biz imparatoriçeyi anne olarak görürüz, bir eş olarak da görürüz. Ama buradaki imparator, buradaki de imparatoriçe olduğu için aklımızdaki kişinin hayatında bir eş ya da bir anne olabilir. Hayatında ya bir eşi var ya da bir annesi var. Ve burada da bakın değnek sekizlisiyle ani gelişen olaylardan, hızlı iletişimlerden bahseder ve her ne olacaksa çok çabuk olacağı anlatılmakta. Ve burada da Tılsım dokuzlusundaki bekar, özgür, kendi ayakları üzerinde duran birinden bahsediyor. Şimdi buradaki kişi size uyuyorsa ve bu açılıma uyuyorsanız üçlü bir durum olabileceği gibi sadece bir anne faktörü, yani kendi annesi ya da anne yerine koyduğu biri yüzünden bir sıkıntı yaşadığınız ortaya çıkıyor. Ya üçlü bir durum, üçlü bir ilişki ya da gerçekten anne yerine koyduğumuz biri bu. Ve burada sizinle alakalı ani gelişmeler, ani konuşmalar, ani bilgiler böyle e, bir anda Çok fazla olayların olacağını anlatır. Çok fazla iletişimlerin olacağını anlatır. Burada da bakın aşıklar kartıyla iki kişinin güzel aşkından bahseder. Aşktan bahseder arkadaşlar. Ve kupa dokuzlusu istek ve dilek kartıdır. En büyük istek ve dileğini perdenin arkasına saklamıştır. Ve burada diyor ki ben her şeyi mantıkla hareket etmek zorundayım, hareket ederek halletmek zorundayım. Böyle yapmak zorundayım. Şimdi şöyle anlatacağım bu kısmı. Bazılarınızda gerçekten aklınızdaki kişinin hayatında hem anne hem baba figürü var. Onlara sizden bahsediyor. Sizinle alakalı gerçekten bilgiler veriyor aklınızdaki kişi. Ve istiyor ki siz kabul görün. Bu anne ve baba tarafından kabul görün. Ve onlar da herkesi beğenen böyle kişiler değiller. Yani biraz böyle sanki seçici kişiler. Biraz güç var, biraz kuvvet var. Farklı hareketlerde de bulunabilir. Bazılarınızda da arkadaşlar, yani bazılarınızda gerçekten anne baba, bazılarınızda da üçlü bir durum varmış gibi gözüküyor. Ve diyor ki benim bu durumu, o benim aşık olduğum insan, eğer üçlü bir durumsa o da hayatındaki insan, ben mantıkla hareket etmek zorundayım. Yoksa çok büyük yıkımlara, zararlara uğrayabilirim diyor. Bakın. Devam edelim. Bakalım bunlardan hangisi ağır basacak? Yıkılan kulenin üzerine gelen kart, kılıç altılısı geldi. Kılıç altılısı mecburi gidişlerden bahseder. Bir yıkım olur, buradan gider aklınızdaki kişi. Üçlü bir durumsa, burada hani kayıkta bir kadın ve çocuk olduğu için söylüyorum. Aklınızdaki kişinin hayatında biri varsa o tarafa gitmeyi anlatır arkadaşlar. Bir seçim yapmayı anlatır. Eğer üçüncü bir kişi yoksa, burada üçüncü kişiler varsa az önce anlattığım gibi anne baba dedim ya arkadaşlar. Ee, burada aile sözüyle daha uzaklara gitmeyi de anlatır. Yani uzaklaşmayı anlatır. Buradan yer değiştirmeyi, hatta taşınmayı ya da mecburi bir gidiş olduğu için belki uzaklara gitmeyi de anlatır.
Güç kartının üzerine bir kart seçiyorum. Bakın kupa sekizlisi. Burada da gitmek var. Gücü, kuvveti bırakıp bütün emeklerini, hayallerini bırakıp giden bir aklımızdaki kişi de olabilir. Ve şunu da söyleyebiliriz ki üzerinde güç uygulayan bir dişili bırakıp gitmeyi de anlatır. Çünkü burada büyük bir ego vardır. Ben olmazsam sen olmazdın diyen biri. Ve burada devamlı onu terbiye etmiş, aslanı terbiye eden bir dişil görüyorsunuz şekildeki gibi ama artık bıkmış, yorulmuş bir yerden bir yere gitmeyi. Hayatında üçüncü bir kişi varsa oradan gitmeyi. Devamlı onu yönlendiren, onun hayatına çok müdahale eden bir anne baba varsa yine oradan gitmeyi anlatıyor arkadaşlar. Alıp başını gitmek vardır burada. Artık bıkkınlık vardır. Artık gözü hiçbir şeyi görmez burada aklımızdaki kişinin. Ve sistem devrede adeta. İmparator kartının üzerine bir kart seçiyorum. Bakın mücadele ediyor. Bu alandan çıkmak, bu kibirli, egolu insanların arasından çıkmak, çabalamak, mücadele etmek var. Buradan gitmek var. Ve gerçekten gardını almış sistem ona diyor ki oradan çık ve o da oradan çıkıyor. Bakın gidiyor, gidiyor ve çabalıyor. İmparatoriçe kartının üzerine bir kart seçiyorum. Kader çarkı çıktı. Yaşanan her şey kadersel. Kader çarkı artık bazı değişimlerin, dönüşümlerin olması gerektiğini söyler. Sistem devreye gider ve yaşanan her şey vakti zamanı geldiği için yaşanır, kadersel bir durumdan yaşanır. Artık böyle olması gerekiyor yani. Değnek sekizlisinin üzerine bir kart seçiyorum. Tılsım yedilisi çıktı arkadaşlar. Parayla ilgili konularda maddiyat, işte miras, alacak, verecek birçok şeyi anlatır bu tılsım yedilisi. Sabırla beklediği bir para durumu var ve beklenen o haber gelirse diyor, işim daha da kolaylaşacak. Beklediği haberler var. İş anlaşmaları varsa bunların hani bitmesini ve alacaklarını almak istemek vardır.
Ee, burada alması gereken bir maddiyattan bahsediyor arkadaşlar. Çok da sabırda kalmış. Ne zaman gelecek, ne zaman alacağım. Yani böyle gözü kulağı telefonda. Hep böyle telefon bekliyor adeta. Evet. Tılsım dokuzlusunun üzerine gelen kart Tılsım Kralı arkadaşlar. Ve diyor ki onun karşısına çok güçlü çıkacağım ve onu çok şaşırtacağım. Size çok güçlü görünmek istiyor arkadaşlar. Diyor ki ben güçlü gideceğim, o bana hayır demesin diyor. Belki de zamanında sizin hayallerinizi yıktı. Sizin kalbinizi kırdı. Önce o gitti, belki de sonra siz gittiniz. Her şey olabilir arkadaşlar. Aşıklar kartının üzerine bir kart seçiyorum. Değnek kraliçesi çıktı arkadaşlar. O diyor o kadar akıllandı ki diyor. O kendine değer vermeyi öğrendi. Beni de güzel çözdü diyor. Artık diyorsunuz ki ben seni avucumun içi gibi bilirim dediğiniz bir durum var burada arkadaşlar. Ve diyor ki ben ona gerçekten değer verdiğimi göstermezsem ben onu kaybettim. O daha benim yüzüme bakmaz, bakmaz dediği bir durum var. Tılsım dokuzlusunun üzerine bir kart seçiyorum. Değnek dörtlüsü çıktı arkadaşlar. Ve en büyük istek ve dileği mutlu bir aile ve mutlu bir yuva kurmak. Sadece mutlu olmak istiyorum ama bunu şu anda kimseye söyleyemem. Yani söylerse sanki bir şeyler bozuluyor. Bunu hiç kimsenin bilmemesi gerekiyor diyor. Evet. Kılıç Kralı'nın üzerine bir kart seçiyorum. Ve değnek dokuzlusu. Mantıkla, stratejik hamleler yaparak akıllı bir şekilde bulunduğum o alandan çıkacağım. Çıkmaya korkuyorum. Hani bir yeri bırakacak arkadaşlar. Hayatında bir değişim dönüşüm olacak, vakti gelmiş. Oradan ne yapacağım, edeceğim, çıkacağım ama akıllı hareket etmek zorundayım diyor. Çok akıllı olmam lazım. Ve mutluluğa giden yola gitmek istiyorum. Zaten çok da yoruldum diyor. Çok da yoruldum diyor. Akıllı bir şekilde çıkmak istiyor ve yolu sizin yolunuz arkadaşlar. Bakın burada da o alandan çıkmak istiyor. Burada çabalıyor. Bakın burada gidiyor. Burada da gidiyor. Ve beklediği para umarım gelir.
Değnek sekizlisi mucize kartıdır. Hiç ummadığı, beklemediği bir anda bu paralar gelebilir. Aklımızdaki kişinin beklediği bu para gelebilir ve güce kuvvete gelerek bakın burada size doğru gelecek. Güçlü gideceğim diyor, paralı gideceğim diyor. O beni reddetmesin. O beni reddetmesin diyor. Ve kadersel olarak yaşanıyor her ne yaşandıysa sizin için de aynı. Bakın burada kalp kırıklığını belki zamanında size yaşattı. Ama bakın aynısını o da yaşıyor. Ve şu anda ne yapıyor biliyor musunuz? Oradan çıkmak için beklediği bir alacak verecek maddiyat durumu var. Onu alacağım. Çok egolu bir insan olduğu için güçlü gelmek istiyorum diyor. Ve ne yapacağım, edeceğim, çabalayacağım, mücadele edeceğim. Oradan ne olursa olsun ben çıkacağım diyor. Ben oradan çıkacağım diyor. Ve bu konuda da gardını almış. Ve bir daha bu insanları yanıma yakınıma yaklaştırmayacağım diyor. Ve sadece mutlu olmak istiyorum diyor. En büyük istek ve dileğim mutlu olmak diyor. Mutlu bir çatı, mutlu bir aile, mutlu bir beraberlik ve aşık olduğum insanla yapacağım diyor. Bakın Tılsım dokuzlusundan bir değnek kraliçesine dönmüşsünüz. Çünkü sizi kırmış. Değişmişsiniz. Bir insan değişime uğruyorsa mutlaka karşılığında bir şey yaşamıştır. Yaşanan her şey insana bir şey öğretir. Ve burada aklımızdaki kişinin bakın gidişini görüyorsunuz. Oradan çıkmak için nasıl mücadele ettiğini de görüyorsunuz. Beklediği paralar burada. Kadersel olarak vakti zamanı gelmiş. Oradan çık diyor. Sistem devreye girmiş. Oradan çıkıyor arkadaşlar. Aklımızdaki kişi üçüncü kişi ya da kişilerin yanından çıkıyor. Ve size geliyor. Tek dileği sizinle mutlu bir aile, mutlu bir yuva kurmak. Evet. Bundan sonra açılımlarımın başlıklarında daha çok aklımdaki kişi ne hissediyor, ne düşünüyor kullanacağım arkadaşlar. Çünkü ben soruyu hep bu şekilde soruyorum. Konu başlığı çok da fazla seçmeyeceğim. Çok nadir seçeceğim. Genel olarak genel bir başlık atacağım. Ee, siz de izleyenler bu, bu şekilde izleyin. Eğer uyumlandıysanız sevgiyle alıp kabul edin. Uymayanları üzerinize çekmeyin. Videolarımı beğenip abone olursanız çok sevinirim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.